Victor Smart Sistem üzerinden merkez sıfırlama. Öncelikle klavyeden C S T M Custom tuşuna basarak Victor Smart Sistem bölümünü açıyoruz. Mod anahtarını Handle moduna alıyoruz. Ekranın alt menüsünden MEASU Tools tuşuna basıyoruz. Ardından Victor tuşuna basarak menüyü açıyoruz. Bu alan bizim parça sıfırlama menümüzdür. Kare parça malzemenin X ekseninde ve Y ekseninde merkez sıfırlama işlemi yapacağız. Bu işlemi ekranın altındaki XPOS ve YPOS tuşlarını kullanarak yapacağız. İş parçası üzerinden örnek verecek olursak XPOS tuşuna basacağız ve X ekseninde birinci nokta ile ikinci noktaya dokunarak ekranın altındaki P bir ve P iki tuşlarını kullanarak parçanın ortasını orijin alacağız. Daha sonra YPOS tuşuna basacağız ve Y ekseninde birinci nokta ile ikinci noktaya dokunarak parçanın ortasını orijin alacağız. Şimdi size uygulamalı olarak gösterelim. Öncelikle kontrol panelindeki Spindle tuşuna basarak devir veriyoruz. X ekseninde parça sıfırlamak için ekranın altında bulunan XPOS tuşuna basıyoruz. Ardından el çarkını kullanarak iş parçasına yaklaşıyoruz. X ekseninde birinci noktaya geliyoruz ve parçaya dokunuyoruz. Parçaya dokunuyoruz. Ekranın altındaki P bir tuşuna basıyoruz. Ardından el çarkını kullanarak ikinci noktaya geliyoruz ve parçaya dokunuyoruz. Parçaya dokunuyoruz. Ardından ekranın altındaki P iki tuşuna basıyoruz. Yaptığımız işlemleri kaydetmek için ekranın altındaki Call tuşuna basıyoruz. Daha sonra ekranın altındaki Input tuşuna basarak X eksenindeki parçanın ortasını orijin almış olduk. Y ekseninde parça sıfırlamak için ekranın altında bulunan YPOS tuşuna basıyoruz. Ardından el çarkını kullanarak iş parçasına yaklaşıyoruz. Y ekseninde birinci noktaya geliyoruz ve parçaya dokunuyoruz. Ekranın altındaki P bir tuşuna basıyoruz. Ardından el çarkını kullanarak ikinci noktaya geliyoruz ve parçaya dokunuyoruz. Ekranın altındaki P iki tuşuna basıyoruz. Yaptığımız işlemleri kaydetmek için ekranın altındaki Call tuşuna basıyoruz. Daha sonra ekranın altındaki Input tuşuna basarak Y eksenindeki parçanın ortasını orijin almış olduk. Böylelikle merkez sıfırlama işlemini tamamlamış olduk.